Mısır gündemiyle devam edelim. Mısır'da güvenlik kuvvetlerinin Müslüman kardeşlere yönelik müdahalesini İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, gericilik ezilmeden demokrasi kurulamaz sözleriyle değerlendirdi. Mısır'da halkın iki bin on birden bu yana bağımsızlık talebiyle ayakta olduğunu belirten Özbey, Erdoğan, Gül, Fethullah Gülen üçlüsünün de aynı sonu göreceklerini söyledi.
نقول ليسوا اخوانا وليسوا مسلمون. احنا لازم نقول هؤلاء مرتزقة، هؤلاء مأجورون.
Mısır'daki bu görüntüleri İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, gericilik ezilmeden demokrasi kurulamaz sözleriyle değerlendirdi. Mısır'da ordu halkla buluşmuştur dedi.
Güçlü olan halk dayattı, Mısır ordusu halkla buluştu. Ordu halkın ayağa kalkmasını seyretmemiş, münafık kardeşlerin değil, ayağa kalkan halkın yanında saf tutmuştur. Doğru yapmıştır. Ordu halkla birleşirse devrim, gericilikle birleşirse darbe olur. Halk kazanırsa birlik, milli devlet, demokrasi, özgürlük kazanacaktır.
Özbey, muhalefet partilerinin de tutumunu eleştirdi.
A K P, C H P, M H P, B D P ittifakla infial içinde tepki gösteriyorlar. Birleşmiş Milletleri, uluslararası camiayı harekete geçmeye çağırıyorlar. Kimden yanasınız? Çağdaşlık ve laiklikten yana mısınız? Yoksa Haçlı irticadan, Orta Çağ'dan yana mı? Mısır halkı millet yerine ümmet mi olsun istiyorsunuz? Mursi meşru hükümetmiş. Vahdettin de meşru padişahtı. Ergenekon'dan beri darbeciler temizlensin diye diye Tayyip Güller'in yanında yer alanlar şimdi de Mısır'daki münafıkların safında duruyorlar.
Bir defa Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin süratle toplanması gerekmektedir.
Özbey'in hedefinde Mısır'daki müdahale sonrası demokrasi uyarısı yapanlar da vardı.
Emperyalizmin mazlumlar dünyasına dayattığı demokrasi de hem küresel hem de yerel düzlemde köleliktir. Ağalığı, beyliği, şeyhliği yıkan devrimci demokrasi yasaktır, ezilir. Hükümdarlık küresel mafyada ve ortaçağ kurumlarındadır. Emperyalizmin tanımında Mursiler, Tayyip Erdoğanlar, Abdullah Güller, Suriye'nin terörist muhalifleri demokrasiyi temsil eder. Onları yıkmaksa darbecilik olarak karalanır.
İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Özbey, Mısır'daki sürecin Türkiye için de kritik önemde olduğunu belirtti.
Amerika'nın BOP eş başkanlığı görevini üstlenenler, emperyalistlere iki sayfa dokuz maddelik gizli hizmet sözleşmeleriyle bağlananlar, Türkiye Cumhuriyeti ile hesaplaşmaya kalkanlar, Washington beylerinin ve İsrail Siyonistlerinin Haçlı seferine piyon olup Cumhuriyeti yıkmaya kalkanlar, Allah'la aldatan yiyiciler, İsviçre bankalarında gizli hesapları olanlar, Cumhuriyet'in ayakları altında kalacakları günlerin korkusuyla tir tir titriyorlar. Korksunlar, yolun sonu göründü.
في رئاسة
الوزراء عبر البيانين وبيان رئاسة الجمهورية مع ما يجري.
Özbey, Mısır'da ortaya çıkan şiddet görüntülerinden Mursi'nin gericiliğini sorumlu tuttu. Devrime karşı ayaklanan Batı destekli irtica ezilmiştir, dedi.
Tahrir'de demokratik devrim var, Adeviye'de münafık kardeşlerin fesadı. Adeviye'deki gerici ayaklanma ezilmiş, devrimin demir süpürgesiyle dağıtılmıştır. Devrimin şiddeti devrimcilerin tercihi değil, yıkılanların dayatmasıdır. Siz anzavurları Mustafa Kemal Paşa'nın üzerine sürerseniz, Mustafa Kemal Paşa da sizlerin anzavurlarını ezmek zorunda kalır. Şiddeti gündeme sokan Mursi'nin gericiliğidir. Yıkılanlar şiddeti dayatırlarsa dayattıklarıyla karşılaşırlar. Bir tarafta Tahrir Meydanı'nda mevzilenmiş halk var, karşı tarafta münafık kardeşler ve haçlı gericilik Adeviye Meydanı'nda ellerinde silahlar, palalar ve çivili sopalarla. Devrime karşı ayaklanan Batı destekli irtica ezilmiştir. Milletin birliğini sağlamak için iç savaşa dur denilmiştir.
لازم يفهم ويعرف احنا سلمية.
Genel Başkan Vekili Özbey, Mısır'ın geleceğini belirleyecek gücün Mısır halkı olduğunu söyledi.
Mısır halkı bağımsızlık, özgürlük ve çağdaşlık talebiyle iki bin on birden beri ayakta. Önce Amerikancı mübarek rejimini yıktı, birinci dalgada halk yönetimi kurulamadı. Mursi geldi. Amerika'nın ve Haçlı irticanın yönetimi kuruldu. O halk dalgası Haçlı gericiliği de tepesinde taşımadı. Yeni dalgalar geldi. Devrimci ayağa kalkışa on milyonlarca Mısırlı katıldı. O milyonlar Mısır halkıdır. Mısır'ın geleceğini belirleyecek güçtür. Bu bir halk devrimidir, demokratik devrimdir. Mısır halkı Mursi münafıklarının tahtını yıktı. Mısır devriminin yönü bellidir. Bağımsızlık, demokrasi, laiklik, bütün din ve mezheplerden Mısır halkının eşitliği, kardeşliği ve birliği.